Morgana'yı çağırayım mı?
Çağırsana.
Geliyor.
Geldi yani.
Çekseniz oğlum. Dostum Kevin Bal hoş geldin.
Allah'ın kitabını, yaradanını, Kur'an'ını.
Ne yapıyor lan bu?
Anlıyorum abi.
Adamın büyük ne yaptınız lan?
Video çekiyorduk.
Kardeşim YouTube videosu, YouTube videosu.
Morgana kardeşim.
Oğlum Riot'la konuşmamı ister misin? Bütün IP'den bana atsınlar. Küfür etme, niye küfür ediyorsun, mal mısın?
Abi harbiden.
Sinirlendim, tilt oldum.
Oğlum videodasın.
Ne haber diye yazanı diyorum karşıma.
Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda kışkırtma serimize geri dönmüş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Karşı bot lane kışkırtma, çıldırtma artık ne derseniz bunu gerçekleştiriyor olacağız. Aynı zamanda Twitch TV /Arambro2 ile canlı yayındayız. Hepinizi bekliyoruz. Hasan kardeşim de şu anda yanında her zamanki gibi hiç oynamadığı bir çar olan ilk defa oynadığı Draven oynuyor. Çok güzel bir komp yaptık. Bunun güzel tarafı şöyle: Twitch sürekli olarak görünmez olup burayı kamplayacak ve Twisted Fate ultisiyle sürekli olarak darlayabilecek. Aynı zamanda teleportu var. Shen'in ultisi ve ışınlanıyla beraber sürekli olarak bota inebilecek. Yani an itibariyle anlık olarak botu sürekli motor challenge'a çevireceğiz yani.
Başta inandım.
Bir dakika. Exhaust neyse ölmedi, tamam. Ha öldü. Çok...
Oo.
<laughs> Kule ölüyor, kule ölüyor, kule ölüyor.
Çok. Tapa TP'le, tapa TP'le hiç şey yapma.
Süper. Twitch'e gitti. Süpersiniz abi. TP TP TP.
Abi.
Şey yazsanıza. Bot lane ne haber yazın. Bot lane ne haber yazın. Yaz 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 yaz. Bot lane ne haber yaz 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 yaz. Haber. Of oğlum dümdüz vuruyor lan bu.
Abi bunlar bir de şey, biraz sinir olacak kişilikler. Güzel, tam insan.
Çok güzel. Çok güzel. Süper süper. Bir dakika. Şunu alın. Çok güzel. Çok güzel. Yaz yaz bot lane ne haber yaz.
Gidiyor. Hiç farm kaçırmadım.
Kanka vur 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 vur.
Fiora'nın ışınlanı yok bu arada.
Çok güzel be. İşte bu be. Ne haber bot lane?
Abi bota ultile Ahmet abi.
Gel Hasan.
Geldi.
Gelin oğlum gelin, ulti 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 ulti.
Devam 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 devam.
Süper süper süper.
Devam. Güzel.
Devam.
Bir dakika.
Morgana'ya.
Sıçra gitti, sıçra gitti, sıçra gitti, süper.
Tamam abi.
Süper abi. Yaz yaz, ne haber bot lane?
Ne haber bot?
<laughs> Ulti geldi, bir dakika.
Direkt alalım.
Aha. Bam! Kaybol be.
Drake'e direkt.
Hasan vur sen kanka, sen vur, biz gidiyoruz.
Kesiyorum ya, sıkıntı yok, siz gidin abi.
Mis, nasıl patlattım suratına. Geliyorum kanka, geliyorum.
Abi Çoklar, haberin olsun.
kanka geliyorum.
Bir ward var mı abi?
Kanka tuttu. Abi.
Geldim abi, geldim. Devam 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 geldim.
Ah be sıçra.
Salma abi.
O da öldü.
Devam abi, devam devam. Bunu da al.
Dur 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 dur.
Dur. Yedi mi? Uf be. <laughs>
Uy abi çok iyi tutturdun var ya.
Nasıl ama? <laughs>
Tutturdun.
LCS LCS. Chat görün bunu chat. 31 yazmışlar chat.
Zorlama, zorlama.
Lan abi kudurdu kudurdu. <laughs> Kudurdu adam. Biz vururuz bu sefer de.
Aha uf. Öldü oğlum, bunun canı gitti.
Öldüreceğiz abi, onu öldüreceğiz.
Bu öldü ki. E bu öldü.
Abi aldım.
Hadi oğlum.
Ne haber bot? <laughs>
<laughs> Aha Kara Hasan.
Abi onu da alacağız. Abi onu da alacağız.
Haydi be. Hadi be.
Tamam be.
Alacağız alacağız. Dur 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 dur. Dur alacağız.
Abi kaçtı o ya.
Kaçmadı kaçmadı.
<laughs> Şey yaptı, geri gitti baya.
Puh. Bütün her yeri kışkırtmaya döndü. Hasan geliyorum aşağı.
Kardeşim 2v1 atıyorum burada abi.
<laughs> Doy. Bir dakika.
Benim base atmam lazım.
Atarım.
Kankam kankam kankam.
Ölmem ölmem.
Çok güzel.
Basın basın basın. Twitch'e bas abi.
Dive dive dive, çabuk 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 Hasan.
Abi geldik abi.
Geldiniz mi?
Abi.
Bam!
Yapmamız yok mu bir beş?
Ay.
Süper. Ne haber bot lane? Adamlar 0-6.
Adamlar bir şey yapamam.
Hadi Hasan. O adam. Hasan alırsın. Çok güzel Hasan, aldık aldık Hasan. Bir dakika.
Çok kitle kontroller ya.
Bir dakika. <laughs> Bu da gitti.
Bu da alırsın.
Oy oy oy. Onu da alırsın abi. Dön.
Bunu da alırsın.
Kanka dur.
Dön bir anda dönmen yok mu?
4'te 4'ün var. 4'te 4'ün var. Burada.
Abi orada. Abi al. Vur vur.
Vur abi vur.
Nerede nerede?
Vur abi vur.
Vursana.
Aa evet.
Vursana. Nerede diyor görmüyor musun?
Oh.
Nerede diyor önünde.
Kill aldı lan ayıptı.
4'te 4 abi. Çakma 4'te 4 diyelim.
Erdem direkt şey alsana.
Oğlum. Ney? Mecai.
Mühür. Mece'yi aynen. Çek.
Kaybolun lan.
Tamam abi.
De ya Mece'yi çık.
Bizim görev tamamlandı. Bot lane şu an kudurmaktan kazanıyor.
Ne haber bot lane?
İkisi de 0-7 abi. İkisi de 0-7. Gir abi.
Dur bakayım, izliyorum izliyorum izliyorum. Hasan Hasan Hasan.
Devam abi. Botu bir daha keselim abi.
Arkaya tepe geliyor, arkaya tepe geliyor, arkaya tepe.
Lan menzilim yetişmiyor.
Hop. Kestim abi onu.
Çok güzel.
He?
Tamam bot.
Arkaya tepe geliyor.
Bot gene öldü. Abi buna vurun. Buna vurun.
Shen geliyor aşağıya. Süper.
Aldık abi bunu da. Tamam abi. Çok iyi abi. Botu gene kestik.
Güzel.
Oğlum adamlar 0'a 8 lan.
Kulelere vurmayın, kulelere vurmayın.
Abi. Aynen.
Bir dakika. Bir dakika. Lan ölme. Ölmedi ki.
Abi geliyorlar.
Ölmedi ki ya.
Fiora gel.
Gezgin aldım.
Abi kestik gene bunu.
Oğlum yine 0'a 9 amına.
Adamlar öyle tilt oldu ki. Gelip ölüp ölüp gidiyorlar ha.
0'a 9 oğlum bu adamlar. Dur lan. As be. Bir dakika. Aha. <laughs>
Şun var abi. Attım. Attım stun'ı.
Çok güzel. Çok güzel.
Tamam abi bitti.
Süper süper Fiora işi.
Bu kadar basit.
Güzel güzel. Bana veren OP.
Verin FF.
<laughs> Abi bir de inanmışlardı ya.
Şimdi diyecek FF verin. Lilia'ya bak ya canım. Devam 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 devam.
Pes etmek yok, devam.
Pes etmek yok. Devam.
Oto atak bir tane R vursam öldü abi.
Motora devam. Hadi arkadaşlar motora devam.
Hop.
Abi kuleye vurmayın ama.
0'a 9'lar, 0'a 9. Oğlum dur, bu kuleye vurmamız lazım. İntör kulesine vuralım. Arkadaşlar.
Abi öleceksin <laughs> sen bu arada. Buna vurun.
<laughs>
Oğlum vursanıza. Öleceğim lan, ne yapıyorsunuz?
Vurun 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 vurun.
Bekle.
Abi hop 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 hop. Bana geliyor. Bana geliyor.
Bir dakika.
Ben öldüm, ben öldüm. Beni unuttunuz.
Ben de öldüm. Abi oraya.
Oğlum hepsi açıldı lan bir anda. Neyse. <laughs> Boşalt.
Alırız orayı.
<laughs> Olsun abi oraya.
Ultiyi görmediniz gençler.
Abi geldi.
Aa!
Kaç Hasan. Hasan kaç. Tamam.
Öldü öldü.
Tamam.
Hasar vurdular ya.
Çok güzel. Gitti.
Güzel.
Lilia.
Keser abi o.
Bir dakika.
Abi biraz daha dayan. 3 saniye doğacağım, ultim var abi. Onu da keseriz. Dur o kadar kaçma.
Tamam.
Dur o. Keseriz bunları.
Uf kafa.
Oo.
E at, E at.
Kafa. A tamam, E yok, E yok.
Abi Fiora burada. Abi Fiora orada.
Ben uzuyorum. Kaçıyorum ben. Bir dakika. Bari şunu keseyim.
Abi en azından onları keselim mi abi?
Gel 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 gel, ulti atın. Ulti atın, ulti atın çabuk.
Aldım onu. Geldim abi.
Alırsınız orayı.
Has.
Alırsın.
Abi.
Abi.
Çok güzel dojladı.
Of.
Süpersin be.
Öldü abi.
Adamsın kardeşim.
<laughs> Çok çok.
Yetiştim.
Aslansın kardeşim. Hasan kaç Hasan.
Hmm.
Abi o Fiora için cellat lazım bize. Geliyorum abi, dayanabilir misin?
Evet alacağım.
Bir dakika. Dayanacağım herhalde.
Geliyorum abi buraya.
Bence salalım ya. Salalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben oynarım buraya. Ben oynarım buraya.
Ben de oynarım.
Damage vuruyorum ben. Oha.
Nereye oynarsın?
Eridim gittim ben. Ya oynardım da kestik.
Kanka fazla.
Hadi. Öl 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 öl.
Oynarım ya.
Çok güzel.
Oynarız bak.
Oraya.
Daha hala oynarız.
Bir dakika.
Ben bir de dayanamadım abi ona rağmen.
Çok güzel.
Of.
Çok güzel.
Süper ya.
Üçledim, çok güzel. Tamam.
Perfect. Abi Dragon girsenize siz. Abi ultim var, geldim.
Dostlar gelin gelin gelin. Gelin.
Abi bu.
Bu. <laughs> Oğlum şunu kesin.
Öldü.
Hop.
Öldü.
Çok güzel.
Tamam abi. Flash attım, o kadar olsun. Ultim var abi. Şuraya bir geliyorum.
Bir dakika. Aha.
Abi ne biçim
Hadi be öldü ya.
Ga.
Aldım abi. İkisini aldım ben.
Şuna bakın, şuna bakın.
Ben ikisini aldım.
20 can, 20 can, 20 can.
Oğlum az. Bir dakika.
Ben yokum, ben ulti attım oraya, öldüler ya.
Evet ya, yapacak bir şey yok. Fiora da kendi kendine tribe giriyor. <laughs>
<laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım.
Ya, o seni dive'lar abi.
25 yük mecai.
Aa yedi onu.
Dondo. Dondo.
Kanka kanka Fiora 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 geliyor bak. Fiora gelecek. Nerede oğlum bu?
Abi Fiora gelirse burayı toplar bu arada. Dikkatli oynayalım.
Evet evet.
Evet.
Abi devam devam devam.
Beni
W'sunu attı, devam.
Aa devam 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 devam.
öldürttün, beni öldürttün.
Çok güzel, çok güzel.
Öldü abi, bitti.
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Bitti. Bitti.
Oyun bitti, tamam.
Erden, senin yüzünden öldüm lan. O Q'yu atmasan stun yemeyeceğim.
<laughs>
Q basıp kaçacağım.
Ahmet abi ölme. <laughs> Tamam.
Allah Allah.
Bir dakika.
<laughs> Araya kaynıyordu vallahi Ahmet abi gidiyor.
Oğlum öldüm lan.
Ha vurdum abi, vurdum. Vurdum oğlum.
Öldü.
Süper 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 süper. Devam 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 devam.
Oy, ölür.
Beyler Fiora giriyor. Bırak.
Bitirmeye oynuyorum bak.
Benim base'e dövelim herifleri.
Hasan ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bir yardım yok mu ya bana?
Hadi Hasan adamsın.
Vay be.
Abi bunu da kesmemiz yok mu bizim?
Olmaz mı dostum?
Abi keseceğim ben.
Nasıl can veriyormuş lan bunu?
Oğlum onlar...
Abi of.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bu arada acayip zevkli bir oyun geçti ya.
Evet bekleyin bekleyin. Base'den şey yapalım.
Gel bitirmeyin.
Base'den bir dakika.
Tamam abi.
Kaç saniye? Saniye söyleyin bana. Ha Kalista çıkacak bak 10 saniye Q atacağım. Q atacağım.
Abi 10 saniye tamam.
Q atacağım.
Vurma, oto atak vuruyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Ben vurmuyorum ki. Ben farm'a vuruyorum.
Erdem?
Lan bir...
Oğlum niye vuruyorsun?
Lan Q bekliyordum.
Erdem 2 saat oto atak diyorum oğlum.
Oğlum Q bekliyordum ben, bakmadım ki.
Nasıl Q beklemem? Herkese vuruyorum.
<laughs> Oğlum taba basıyor. Lan taba. Oğlum taba basmıştım, görmedim ki.
Bence sövüp çıkacak ama neyse.
0.18 daha.
Ha baba geldi.
Çek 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 çek. Kim o?
Video çekiyoruz diyelim abi.
Morgana'yı çağırayım mı?
Çağırsana.
Ha, geliyorum.
Geldi geldi.
Çekseniz oğlum, çekseniz. <laughs> Dostum Kevin Bal hoş geldin.
Allah'ını, kitabını, yaradanını, Kur'an'ını
Anlıyorum abi.
Mute niye yaptınız lan?
Video çekiyorduk.
Kardeşim YouTube videosu, YouTube videosu.
Morgana kardeşim.
Oğlum Riot'la konuşmamı ister misin? Bütün IP'den bana atsınlar.
Küfür etmez ya.
Alo, alo.
Oğlum küfür etme, niye küfür ediyorsun, mal mısın?
Abi harbiden.
Sinirlendim, tilt oldum.
Oğlum videodasın.
Ne haber diye yazanı istiyorum karşıma.
Dur dur bir dakika bir dakika Kevin Bal. Bir dakika bir mikleri kapayın, bir dakika bir dakika. Kevin Bal dostum bana bak, videoyu sen kapatacaksın, bu videoyu sen kapatacaksın.
İyi beğeni atın, like atın, ne kim atarsanız atın. Zaten LoL'e bir günden beridir giriyorum. Herhalde sileceğim, bilgisayarda satarım.
Niye öyle oldu?
Gereği yok.
Özür dileriz lan.
Özür dilerim lan.
Bak adam akıllı oyna, sus tamam mı? Oradan bir de ne haber ya? Amına koyayım, sigara da yok yanımda. Ulan sigara içeceğim, sigara yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yanımdaki eşek beni bir yere fırlatıyor. Salağa diyorum ki fırlatma beni. Çocuğu. 10 kere fırlattığı için öldüm ya. Öyle. Ay, kafamda hep şey var. Çıldırdım anladın mı? Like atın, abone olun. Bu kadar söyleyeceklerim.
Allah kusura bakma, hakkını helal et.
Ha.
Aynen, hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Hadi kardeşim, Allah'a emanet ol.
Bay bay.
Arkadaşlar umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorum olarak da istediğinizi yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.